Değerli takipçilerim, merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için sizlere teşekkür ediyorum. Bu videomda bölgesel amatörlük 4. grupta sezona 3'te 3 ile başlayan Çarşamba Spor'u anlatacağım. Çarşamba Spor'u analiz edeceğim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Çarşamba Spor sezonun ilk maçında deplasmanda Kırşehir Yetişen Yıldızlar takımıyla karşılaştı ve sahadan 3-0'lık galibiyetle ayrıldı. Kırşehir karşısında Çarşamba Spor. Çarşamba Spor bu maçta kalede Ömürcan'la oynadı. Sağ bekte kontenjan oyuncusu Recai Efe Kaygusuz vardı. Stoperlerde Hüseyin ve Bedirhan Batıkan Ay vardı. Sol bekte Mustafa Hakkı Peker. Orta sahanın önünde, hemen önünde, yani orta sahanın merkez orta sahasında diyebileceğimiz bölümde Sercan Besler vardı ve 25 numarayla seyrettiğimiz Yağız Duman vardı. Kontenjan oyuncusu yine ve bunun yanında bir de merkez orta sahada Çağatay vardı. Çağatay Polat Demir benim çok beğendiğim bir oyuncu gerçekten. Çarşamba Spor'daki şeylerini seyrettim, performanslarını çok beğendiğim iyi bir oyuncu. Çok yönlü bir oyuncu. Bir sağ bekte görüyorsunuz, bir stoperde görüyorsunuz, bir orta sahanın ortasında görüyorsunuz. Çok faydalı bir oyuncu takımına. Sağ tarafta 18 numarayla Batuhan Ayvaz, sol tarafta Berat Eyüpoğlu var. Berat sol tarafta oynamasına karşın çok içeriye giriyor. İyi bir pasör oyuncusu. Çok böyle hızlı bir oyuncu değil ama sol tarafta oynuyor ama iyi bir pas oyuncusu bence, çok beğendim ben. Santrafor'da da geçtiğimiz sezonu 19 gol atarak sezonu bitiren Murat'la oynadılar. Murat Kara'yla. Bu karşılaşmada hemen dakika 46'da iki kontenjan oyuncusunu birden oyundan çıkardı hoca. Kimdi bunlar? 25 numara Yağız Duman ve 6 numaralı Recai Efe Kaygusuz oyundan çıktı. Bunların yerine Sercan Besler ve Mustafa Kayıbaşı girdi. Mustafa Kayıbaşı'nı zaten geçtiğimiz sezon Çankırı Futbol Kulübü'nde biliyorsunuz 10 numaralı oyuncu. Bu sezon Çarşamba Spor'un için başarısı için ter döküyor. 20 numarayla sahada olacak. Yani numaraları söylüyorum maçları izlerken dikkat et, size bilgi vermesi açısından. Bu karşılaşmada baktığımız zaman 3-0'lık gelen bir galibiyet var. Burada yine hem Murat Kara'nın hem de Sercan'ın golleriyle kazanılmış bir durumdan görüyoruz. Şu anda 3 karşılaşma oynadı Çarşamba Spor ve 7 gol attı, 1 gol yedi. Bu gollerin üçünde Murat Kara'nın adı vardı. İkisinde Sercan Besler'in ve birer golde Batuhan ve Mustafa Kayıbaşı attı. Mustafa Kayıbaşı'nın attığı penaltıdan gol vardı. Sonrasında ikinci karşılaşmada Kendi sahası ve seyircisi önünde Bartın Spor'la karşılaşmıştı Çarşamba Spor. Çarşamba Spor bu karşılaşmada açıkçası öldü öldü dirildi resmen. 1-0 mağlup duruma düştü. 10 kişi kaldılar ama 10 kişi kalmalarına rağmen sahadan 2-1 ile galip ayrıldı. Hoca bu maçta bir değişiklik yaptı. Arka tarafı yine aynı tuttu. Hüseyin sağ bekte Recai Efe 6 numaralı kontenjan oyuncusu. Stoperlerde Hüseyin ve Bedirhan Batıkan Ay. Sol bekte de geçtiğimiz sezonu Bornova'da tamamlamış 1999 doğumlu iyi bir sol bek bence. Beğendim ben Mustafa Hakkı Peker'i. Onunla oynadı. Orta sahaya Sefa Aksoy aldı. Yılların tecrübesi Sefa Aksoy oynadı bu karşılaşmada. Merkez orta sahada. Tabii yanında yine kontenjan oyuncusu Yağız'la birlikte yine 22 numaralı Çağatay oynadı. Çağatay enteresan bir oyuncu. Çok beğendim ben Çağatay'ı. Gerçekten zaten sahada çok belli bonus saçlarıyla çok belirgin bir oyuncu. Özellikle Çaycuma karşısında ben çok ciddi beğendim onu. Geleceğim. Orta sahada dediğim gibi Sefa, Çağatay ve Yağız'la oynadı. Yağız yine geçtiğimiz sezonda Çarşamba Spor'un kadrosunda bulunan 2005 doğumlu kontenjan oyuncusu ve şu anda merkez orta sahada takım için çaba sarf ediyor. Yine sağ taraf sol taraf bu maçta da aynıydı. Teknik direktör Tarkan Hoca'nın güzel bir istatistiği var. Takımı çok bozmuyor. İleride yine Batuhan sağ tarafta, sol tarafta Berat Eyüboğlu ve santrafor'da da Murat Kara'yla oynuyor. 1991 doğumlu Murat Kara sadece şey maçında son çarşamba Çaycuma karşısında sahadan çıktı. Onun yerine de yine önemli bir oyuncu var orada. Furkan Yılgın ilk kez bölgesel amatör lige düşmüş diyelim. 1998 doğumlu bir oyuncu o da. O da fena bir oyuncu değil. 3. liglerde çok sayıda maçı olan bir oyuncu. Şey maçında da yine bu Bartın maçında da mağlup olmalarına rağmen, mağlup durumda olmalarına rağmen, 10 kişi olmalarına rağmen sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrıldı. Baktığımız zaman Çarşamba Spor ilk iki maçında nispeten iki kolay takımla oynadı ve sahadan 6 puanı çıkarttı. Çarşamba Spor için bizim kıstas alacağımız karşılaşma Çaycuma karşılaşmasıydı. Bu arada şimdi misal Bartın karşılaşmasında da dakika 46'da yine Ömer sağ bek Recai Efe Kaygusuz ile Yağız Duman oyundan yine çıktı. Hoca genelde bunları çok erken oyundan alıyor. Yani 46. dakikada oyundan alıyor. Hemen kafada kontenjanları bir çıkartıyor. Sağ bekte ve merkez orta sahada iki oyuncusunu bu şekilde kullanıyor.
Şimdi biliyorsunuz Bartın karşılaşmasında Hüseyin kırmızı kart görmüştü. Ve onun yokluğunda nasıl bir düzen yapacaklardı kontenjan kuralına dikkat alarak. Yine kalede 1990 doğumlu tecrübeli kaleci Ömürcan'la geçtiğimiz sezonu Silifke'de tamamlayan Ömürcan'la kaledeydi. Sağ bekte yine kontenjan oyuncusu 2006 doğumlu Ömer Recai Efe, hep Ömer diyorum. Recai Efe Kaygısız'la oynadılar o bölgede. O da önemli katkılar yapan kontenjan oyuncusu. Bu sefer 22 numarayla merkez orta sahada seyrettiğimiz Çağatay Polat Demir. Bu sefer de merkez stoperdeydi. Bedirhan Batukan Ay'ın partneriydi. 1998 doğumlu, yani geçtiğimiz sezon İnegöl Kafkas'ta mücadele etmiş bir oyuncu. Ben çok beğendim. Üstüne basa basa söylüyorum. Takımın en iyi oyuncularından bir tanesi bence. Helal olsun. Her kim bulduysa, kim takıma kazandırdıysa. Merkez orta sahada bu sefer hoca Sefa Aksoy'u bu maçta da oynattı. Bu maç onun yanında Yağız Duman'ı oynattı ve Sercan Besler'i oynattı. Sercan ilk maçta oynamıştı. İkinci karşılaşmada hoca onu oynatmadı. İlk 11. Üçüncü karşılaşmada tekrardan 11'e döndürdü. Yine santrofor ve kenar oyuncuları aynı. Yine Batuhan, Murat Kara santroforda ve sol tarafta Berat Eyüboğlu oynadı. Dediğim gibi bu maçta dakika 46'da oyundan Yağız'ı çıkarttı yine. Yağız'ın yerine önemli bir oyuncu yine birkaç yıldır, hatta 4 yıldır Çarşambaspor kadrosunda bulunan Erkan Çam'ı aldı. 1996 doğumlu tecrübeli oyuncu. Merkez orta sahaya ikinci yarıda bu maçta 10 oyun aldı. Sefa'nın da varlığı bu takım için çok önemli. Profesyonel liglerde 500'den fazla maça çıkmış. Çok iyi bir oyuncu bence Sefa Aksoy. Bir tecrübe abidesi. O da dakika 88'de yerini Emin Soğuk'a bıraktı. 1996 doğumlu iyi bir oyuncu. Emin de 17 numarayla oynuyor. Yani bu maç bu takımda Çarşambaspor'da henüz forma şansını çok yakalayan bir oyuncu değil. Ama dediğim gibi önemli bir oyuncu. Burada yine Berat Vardar var. Sol tarafta Berat Eyüboğlu'nun yanına alternatif oyuncu. O da iyi işler yapıyor. Dediğim gibi ya gerçekten güzel bir takım. Örneğin Sercan Besler Çarşambaspor'un Çaycuma maçındaki ilk golünü atan oyuncu ve burada Sercan'ın bölgesel amatörlükte ilk sezonu. Birçok ilk kez bölgesel amatörlükte oynayan oyuncular var. Diyelim işte mesela Berat Eyüpoğlu ilk kez bölgesel amatörlükte. Bakıyoruz şöyle. Yani Batuhan Ayvaz sağ taraf oyuncusu, 1997 doğumlu, 200'den fazla resmi maçı var. Geçtiğimiz sezon Mazıdağ'da oynadı bu oyuncu. İyi bir oyuncu. Üstüne basa basa söylüyorum ve golcü de bir oyuncu.
Bu şekilde Çarşamba Spor'un 3 maçtaki şey bu şekildeydi. Baktığımız zaman takım genelde sahaya 4-1-4 gibi diziliyor. Dediğim gibi bu maçta herhangi bir sakatlık cezalı oyuncusu olmadığını bildiğimiz için işte kalede Ömürcan, sağ bekte kontenjan oyuncusu Recai Efe Kaygusuz, sol bekte Mustafa Hakkı Peker, stoperlerde Hüseyin ve Bedirhan Batukan. Bedirhan Batukan'ı da geçtiğimiz yıl hem Çeşme hem de Taşköprü'den biliyoruz. Merkez orta sahada Sefa Aksoy, Yağız Duman, Sercan Besler üçlüsüyle karşılaşmaya çıkacağını düşünüyorum. Sol tarafta Berat Eyüboğlu, sağ tarafta Batuhan Ayvaz ve en uçta ben Murat Kara 11 ile çıkmasını tahmin ediyorum. 11 yıl sonra teknik direktörlüğe dönen Tarkan Hoca'nın da bir Çarşamba Spor için önemli bir figür olduğunu söylemekte fayda var. Baktığımız zaman özellikle Çaycuma Çarşamba karşılaşmasını baz alırsak pozisyon veren bir takım. Bunu bir söyleyeyim size. Çaycuma'nın girdiği pozisyonlar var. Pozisyona giren bir takım. Her iki tarafta da ben bazı eksikliklerin olduğunu görüyorum. Çok fazla bir pas oyunu görmedim. Çarşamba Spor karşılaşmasının için söyleyebilirim. Çarşamba Çaycuma maçı için söyleyebilirim. Çünkü diğer iki karşılaşmayı da izleme fırsatım olmadı. Fakat duyduklarımız, işittiklerimiz tabii burada Murat Kara'nın tecrübesi, Sefa Aksoy'un tecrübesi, Sercan Besler'in fırsatçılığı, iki kenardaki bulunan bir tanesi hızlı hareketli Batuhan Ayvaz, bir tarafta ayağı daha iyi olan böyle öldürücü paslar atabilen Berat Eyüpoğlu'nun olması. Stoperlerde baktığımız zaman Hüseyin Güngör bildiğim bir oyuncu değil ama Bedirhan Batukanay havadan iyi bir oyuncu, sert bir oyuncu. Çankırı Futbol Kulübü'nün de santraforları göz önünde bulundurduğumuz zaman tabii ki Bedirhan Batukanay'ın biraz ağır bastığını düşünüyorum ben. Her iki takımın da eksik noktaları geliştirmeye, yani şöyle düşünüyorum. Özellikle Çankırı Futbol Kulübü rakibin sağ tarafından, yani Emin Akyıldız tarafından giderse verimli tarafın orası olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü oradaki kontenjan oyuncusu 2006 doğumlu oyuncunun çok fazla maçı olan bir oyuncu değil. Az bir maçı olan bir oyuncu. Aynı şekilde ben de tam tersini düşünüyorum. Şimdi Çankırı hangi kontenjan oyuncularıyla çıkacak? İki bekle çıkarsa Çankırı yine problem yaşayacağını düşünüyorum. Özellikle Murat Elmacı tarafından sıkıntı yaşayacakları düşünüyorum ben Çankırı Futbol Kulübü'nün. Benim Çarşamba spor analiziyle alakalı söyleyeceklerim bunlar. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Hafta sonki programı, maç programı da yani yayın programımız hakkında henüz netleşen bir şey yok. Maç öncesi, devre arası, maç sonu yapmayı planlıyorum. Bir aksilik olursa da zaten sosyal medya araçlarından sürekli olarak sizleri bilgilendiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.